Evet, bu kadar kişiyiz değil mi? Hadi başlıyoruz. Evet kankalar, başlıyoruz. Hadi 1 2 1 2 1 2 1 2 başlayın hadi.
Başlayın başlayın.
Hadi dostum başlıyoruz. Zıpla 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 hopla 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 hopla.
Ama yazmanız gerek, onu da söyleyeyim.
Hadi dostum. Zıpla. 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 Hep son anda zıplayacaksın. Son anda. Son anda. Ona alıştığın zaman bir kere de geçiyorsun. Hadi dostum. Ben burayı daha önce görmüştüm ama neyse. Devam et dostum. Devam et. Az kalsın giriyordum.
<laughs>
Devam et dostum. Devam et dostum. Ah, sonuncusu çok hızlı kapanıyor dostum. Çok hızlı kapanıyor.
O zaman o kalkarken gireceksiniz.
Zamanında geçersen hiçbir şey olmaz dostum. Aman tanrım. Şu köşe sandık. Köşe sandık dostum. Köşe sandık. Köşe. Yani bu. Anahtarım.
Öküz kadar anahtar. Dümerci amca.
Aynen. Kapanlara bak. Sığır kadar kapan.
Aynen, bunu ay kapanı değil.
Harbiden ayı kapanı yani.
<laughs> Hayır, dinozor kapanı.
Dostum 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 dostum. Aaaa!
Aa, nasıl değdi o ayağımız ya? Bunların ortasına değdiğinde olmuyor muydu?
Kenarına değince de ölüyor.
Değil mi Enes?
Aa, geçemedim oradan. Geçemedim oradan.
Abdül abi de geldi, merkez de geldi şimdi.
Aha, Enes'e geçecek.
Bak
Aa! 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 Evet, en sakat yer burası. Burayı da geçersen her türlü geçersin.
<laughs> Enes iç bakışta geçiyor.
Evet dostum geç.
Sağ ol Enes.
Aa, aşağı düşürdü birisi beni. Evet dostum.
Ah, kafamız çarptı. <laughs> Enes orada dans ediyor.
Enes anahtarı nereden buldun lan?
Bu da neyin nesi?
Almıştık diyor.
Yere basmayın lan. Oğlum beni de öldürdünüz lan.
<laughs>
Yere basmayın dedik değil mi? Gittiniz yere bastınız. Bak kız da öldü. Yere basmayın. Taşların üstüne basın.
Enes ne yapıyor? Ah. Ne oldu?
Kıpırdama Enes. Enes kıpırdama dedim. Mayın tarlasındaki mayına basan herifler gibi bastın kaldık öyle. Önden siz gidin. Futbolcu Enes. Futbolcu çocuk Enes.
<laughs>
Ben de üstüne çıkayım dedim, yine öldüm anasını satayım.
Berk kurtuldu.
Futbolcu çocuk Enes.
<laughs>
Oha! Nasıl ölmedin lan? Nasıl ölmedin oğlum sen?
Hile mi açtın Enes? Bak bu sefer öldü.
Ama şimdi öldün dostum. Hızlı hızlı hızlı. Lan şimdi kim bastı? Oğlum sığır mısın? Taşlara basarak gitsene. Ne adamsınız ya.
Ben ölmem diyorlar.
Al. Bu da bir kız da salak. Ulan şu taşlara basarak gidemiyorsunuz mu ya?
<laughs>
Bak ya şimdi de Enes bastı değil mi? Yo, Enes yeni gelmiş. Kim bastı? Oğlum geçemeyeceğiz burayı ya.
Aynen. Ama Berk geçti. Bu arada Bereli de geçmiş.
Dostum sadece şuralardan sıyrılıp gitmeniz gerekiyor. Yine kim bastı be?
<laughs> Sıkıldım ölmekten. Zor abi diyor. O zaman Berk nasıl geçti?
Şimdi de ben bastım, itiraf ediyorum. Haydi dostum hadi gidiyoruz gidiyoruz, bu sefer gidiyoruz.
Yarıyor.
O aptal kız yüzünden her şey.
Anne aptal kız gitti ya, hemen koş.
Girecek ki şimdi yine.
Bak.
Geçtik dostum. Hala bak öldürüyor milleti. Tamam lan, ben de onu geçirmeyeceğim. Gelin lan gelin, pislik böyle olur. Bekle. Gelin kankalar. Pislik yapma zamanı. Bizim çeteye böyle eziyet yaparsan biz geçtik oğlum. Biz geride doğuyoruz. Pringles çetesine kimse yamuk yapamaz.
Dostum gazlayalım gitsin. O da orada bol bol kafasına bir şeyler düşürsün. Ay düştüm galiba aşağı. Oğlum ben niye böyle bakıyorum ya? Ulan Zeynep senin yüzünden düştüm. Çünkü ayaklarımı göremiyorum. Öyle oyun mu oynanır böyle göreceksin ya. Tabii böyle uca geldiğinde basıyorsun.
Ben böyle alışık değilim.
Ta ayakların uca geldiğinde basıyorsun. Öbür türlü uca geldiğinde basmıyorsun ki. İşte ben de öyle alışık değilim. İlla ayaklarımı göreceğim. Bu ne lan? Bunun ağzına mı gireceğiz? Ne oluyor lan, ben giremedim ha.
<laughs>
Ay ne oluyor lan? <laughs> Korktum lan salak. Korktum vallahi. Bir anda hızlanıverdi. Ay onun üstünden mi geçilecek?
Evet.
Ben ondan korktum oğlum öldürecek diye zıplıyorum üstünden.
Zıplıyoruz üstünden de sonra ölüyor.
Bak böyle son anda uçacaksın. Ama yine olmadı, dur.
Ben bunun prosunu yaptım. Abdül abiyle. Baksana ne kadar yavaşız. Ve şimdi ne kadar hızlıyız. Turbo.
Aa!
Ercemce denişik denişik hareketler yapma.
Aa! Aa!
<laughs> Ben bunu hiç gerilmeden şöyle yaparım. Pıt, tık, çat, çut giderim.
1, 2, 3.
2, 3, 4,
Ben de giderim de. Şey yani tam böyle
5,
tam uçtan zıplayınca her yolla zıplanır.
6, 6, 7, 8.
Ve Berk'i de geçtim dostum. Oh yeah.
Aynen Berk'i de geçtik.
Berk kaldın ya geride.
Enes'leri bekleyin, Enes'leri.
Evet dostum.
Enes arkada kaldı. Aa geçmiş. Pardon, Berk geçmiş.
Ay düştüm lan. Niye düştüm oğlum?
Aa Enes de gelmiş.
Ha burası bozuktu lan. Bozuk bu Enes hemen atla. O kız gelirse alır dikeriz.
Nasıl bozuk burası?
Bozuk burası. Bak şimdi biri geliyor onu bir çekiyor ta aşağı düşüyor. Biz burayı geçememiştik. Hadi Enes ilk çıkan biz olalım. Hadi. Hadi koçum.
Enes dans ediyor.
Çok daha uzun mesafe var ama inşallah çıkarız. Dur. Kimse gelmesin. Geldiği gibi düşeceğiz aşağı. Haydi dostum.
Ya bizden biri ise?
Hele o kız gelirse işimiz bitti. Hadi yavrum çok az kaldı be.
Oho kız daha 11'de ki.
Aman tanrım Berk!
Berk ne yaptın?
Tamam işte bitti işimiz. Berk geldi bir çekti. Bilmiyor ama. Berk nereden bilsin ki üstünde olduğumuzu? Nerede, aşağıda mı? Aman tanrım geldi kız. Al. Hiç çaktırmayın. Aptal kız. Kıpırdamayın, bir şeyler yapmayın. Dikkatini çekmeyin. Aptal aklına gelmesin. Uyu kızım uyu. Kızım uyu. Uyu. Sen burada kim çekti lan yine? Oğlum kız görmesin şunu, bordo bereli. Evet kızım. Uyu kızım uyu. Şu kıza dikkat edin. Uyu. Uyu. Uyu kızım. Hayır hayır hayır. Ha, zıplayın zıplayın, o da zıplıyor bak. Herkes zıplasın. Aşağı atlamayın. Aşağı atlayan kim? Merkez. Anam bordo bereli niye atlıyorsunuz oğlum aşağı? Şimdi cart diye çekecek onu tekrar. Bak şimdi tam biz yukarıya gideceğiz. Evet sevindirin kızı. Çok az kaldı lan, başarıyoruz dostum. Şimdi zıplayın zıplayın.
Düşünsene Ercan amca.
Asıl şimdi zıplayın.
<laughs>
Çok az kaldı dostum. Enes zıpla zıpla, unuttu kız.
Ercan amca.
Tamam lan bitirdik bu işi.
Anam bordo bereliğe bak.
Aman vallahi çıktım lan, oh be.
Oha bunda neresi ölünecek?
Ejderhanın kusmuğu mu lan yoksa bunlar?
Ateşe.
Vallahi yavaş yavaş geçmek zorunda kaldım. Hızlı hızlı geçemedik. Anam.
Oha. Midesi, oha dişlere bak.
Ejderhanın içine girdik dostum.
Ot yaptık. <laughs> İnsan kemiğine bak.
O ne lan? Bordo bereli ne yapıyorsun oğlum? Ah be. Ah be dostum. Aa küçüldü lan iyice. İyice küçüldü dostum. Zorlaştı.
Geç. Geç.
İyi, burada falan pislik şey yapacak şey yok.
Ah be kardeşim. Ah be kardeşim. Ah be kardeşim.
Kızla aynı anda öldünüz.
Ah! Hadi dostum, hadi dostum, hadi dostum, hadi dostum, hadi dostum, hadi dostum, hadi dostum ve cups.
Burası neresi lan?
Poposundan mı çıktık lan onun? Dostum. Evimize mi gidiyoruz artık? Kurtulduk mu yani? Ağzından girip nereden çıktık onu anlayamadım. Bordo bereli. Koş bordo bereli, evimize geliyormuş artık. Oha!
Yine bu.
Anam yine bundan Garçkurs'tan. Atla atla bordo bereli. Atlayın atlayın Abdül mü Abdül hemen. Anam kız geliyor. Anam! Aşağıda gördüm kızı. Yok kardeşim az sonra garç diye çekecek o. Bak şimdi garç diye geldiği gibi asılacak. Ben böyle baka baka gideceğim.
<laughs>
Geldi.
Gars.
Asıldı. Abdül atla Abdül.
Şimdi Abdül abi de Gars diye çekecek.
Hadi zıplayın zıplayın zıplayın. Aman tanrım işte bak başladı. Ben ne dedim? Bu geri zekalı bize dalga geçecek dedim değil mi? İnecek basacak bak. Öyle bir tipi var o kızın. Bak ne dedim sana? Tamam lan. Hiç çıkartmayacağım lan. Bırakın lan. Gelin buraya. Tamam hiç çıkmayacak şimdi hiç. Evet arkadaşlar ben çok uzun uğraştım ve yukarıya çıkabildim. Çok yaklaştı buraya. Ve bir anda zıplayıp buraya çıktım dostum. Evet şimdi gidip şu checkpoint'e girelim. Checkpoint nerede lan? Oğlum checkpoint yok ya lan burada.
Küfür ediyorlar bak.
İşte checkpoint ve oyunun sonu. Oh yeah dostum. Sonunda geçtik. Jump dalgasını alayım da gideyim oraya bak.
Hızlı koşmayı da al.
Sadece hızlı koşmayı alalım.
Oh.
Ana Tekinler de gelmiş.
Salak kız. Aptal kız. Geçme, geçme.
Ya Enes neden çıktın ya?
Geçme.
Kızlar falan burada hep.
Geçme lan. Evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum. Like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşürüz. Bye.